Ben de o zaman hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapıyorum, nereye gidiyorum, ne oluyor? Ve Necip Fazıl'ın çilesi çıkmamıştı da o zaman. Büyük Doğusu'ndan şiirler ezberliyorduk. Yine kendimize uygun düşeni. Mesela, yeryüzünde yalnız benim serseri, yeryüzünde yalnız ben derbederim. Bu dünyada varsa herkesin bir yeri, ben de bütün dünya benimdir derim. Yıllarca gezdirdim hoyrat başımı, aradım bir ömür arkadaşımı, ölsem dikecek yok mezar taşımı, kendime ben bile lanet ederim. Gönlüm ne dertlidir ne de bahtiyar, ne kendisine yar ne kimseye yar. Bir rüya uğrunda ben diyar diyar, gölgemin peşinde yürür giderim. Bunlar o zamanki bizim hayatımızı anlatan şeyler. Onun için bunları ezberliyoruz yani. Ve biz böyle çalışmaları yaparken işte Büyük Doğu Serdengeçti okurken bir de baktım ki bir yazıda diyor ki Said Nursi isminde birisi varmış. Dini kitaplar yazmış. Onu hapse atmışlar. Çok kızdım. Müthiş. Ben 21 yaşımdayım. Ben de dedim ona yardım edeceğim. Ve gittim hacıya, hocaya sorduk. Bizim namazla, niyazla alakamız yok işte böyle. Büyük Doğu, şiir, mihir, top mop gidiyor. Hepsini birbirine karıştırıyoruz. Ondan sonra Risale-i Nur'ları İstanbul, Süleymaniye, Kirazlı Mescit Sokak 46 numarada buldum. Hemen aldım, getirdim. Koydum böyle. Şimdi bunları bir de dağıtacağım ben bu şeyleri, risaleleri. Okuyamıyoruz. Aldım, okuyamıyoruz. Hep eskimez yazı. Ondan sonra arkadaşlar işte görüyoruz böyle Risale-i Nur okuyanlar, onlar bakıyor mu okuyorlar, anlatıyorlar. Dedim ki üstada sorun bakalım. Ya biz ne yapacağız? Biz evde Kur'an yok, namaz yok, eski yazı okuma yok, yeni yazısını anlamıyoruz. Biz Fuzuli'den, Baki'den, Nedim'den, Namık Kemal'den şiir ezberliyoruz. Biz ne yapalım?
Üstad haber göndermiş. Günah-ı kebairi terk, sünnet-i seniyeye ittiba, namazı erkanıyla kılmak, sonundaki tesbihatı çekmek. Hemen ben bunları yazdım. Günah-ı kebairi terk. Günah-ı kebair nedir bilmiyorum. Sünnet-i seniyeye ittiba. Ne sünnet-i seniyeyi biliyorum ne ittiba kelimesini biliyorum. Kalktım gittim müftüye. Müftü efendi dedim. Günah-ı kebair ne demek? Amentü şerhi var dedi. Al onu okuyun dedi. Peki sünnet-i seniyeye ittiba ne demek? O da onda yazılı dedi. Amentü şerhinde yazılı. Allah Allah. Peki dedim. Dedi siz tövbe istiğfar etmesini biliyor musunuz? Dedim tövbe istiğfar ne demek? Onu da bilmiyoruz. Kağıt verdi. Ya evvela dedi tövbe istiğfar edin bir defa. Ondan sonra o dediğin şeylere git. Tamam dedik. İşte estağfurullah, estağfurullah, el azim el kerim diye söylüyor. Ben de yazıyorum. Baktı yanlış yazıyorsun, ver ben yazayım dedi. Neyse Müftü Efendi yazdı. Ondan sonra baktım, onu ezberledik işte, tövbe istiğfar ettik böylece. Sonra Amentü şerhini aldım. Orada günahlar diyor. 37 madde miydi neydi böyle sırayla yazılmış. Bir tevafuk oldu. Bir baktım ki 37 haramdan beni ilgilendiren 3 tane. Mesela Allah'a şirk koşmamak. Ne işimiz var? Biz niye Allah'a şirk koşalım? Hani benim için bilhassa. Ben yani top oynarken de dinle alakam olmadan da yine ben Allah'a inanıyordum yani. Bunu hatırlıyorum yani. Ama dini bilmiyorum. Yaşama durumumuz yok. O vaziyetimiz var. Mesela adam öldürmek haram. Niyetimiz yok adam öldürmeye. Hırsızlık etmek haram. Niyetim yok. Misal. Ben baktım böyle 37 maddeye beni 3 ilgilendiriyor. İçki, kumar, kız arkadaş. Çünkü İstanbul'dayız, Maltepe'deyim, 21 yaşımdayım. Dolayısıyla bu üç günah beni ilgilendiriyor. İyi dedim ya, zaten biz bu üçüne veda etmiştik. Hani arkadaşlarımız bundan kötü duruma düştüler diye. Biz de o üçünü terk ettik. Ha, bir de namazla. Hayatım boyunca dünyayı dolaştım. Amerika'sında, Avrupa'sında, her yerde. İçkiden, kumardan, kız arkadaştan uzak kalmaya çalıştım. Her yerde namazımı kılmaya çalıştım. Yani hayatım bu kadar benim. Hepsi bu kadar. Ondan sonra işte biz Risale-i Nur'larla meşgul oluyoruz. Bu sefer Büyük Doğu okuyorum. Serdengeçti okuyorum.
Büyük Doğu'yu İstanbul'da ya beş tane bayı satıyordu. Başkaları satmıyordu. Bunlardan biri de İnkılap Kitabevi'ydi. İnkılap Kitabevi Ermenilerindi. Orada bir hanımefendi vardı. 55-60 yaşlarında. Büyük Doğu satardı. O kadın satardı. Ben ondan gider, tabi Ankara Caddesi'nde olduğu için Cağaloğlu'na çıkarken ondan Büyük Doğu alırdım. İşte arkadaşlar da bazen gidip kitaplar da alıyorduk. Ona diyorduk ki abla diyorduk yani Ermeniydi o. Biliyoruz da Ermeni olduğunu, abla diyorduk. Bazen teyze diyorduk, bazen abla diyorduk. Aklımıza geleni söylüyorduk. Bize dedi ki bir gün, evlatlarım her şey bozuldu. Gayret edin de biraz düzeltin bu işleri dedi. Ve bu bize Büyük Doğu satardı bu kadın. Şimdi polis, ben haber alırdım ki Büyük Doğu toplatılma kararı alınmış. Polisten evvel ben bu 5 bayiye yetişir, Büyük Doğu'yu serden geçtiği parasını öder, alır kaçardım. Polise yakalanmadan. O İnkılap Kitabevine de giderdim. En önce ona uğrardım. Abla derdim Büyük Doğuları ver. Aman sus yavaş derdi. Böyle. Hemen paketi hazırlamış, üstüne fiyatı yazmış işte. Mesela 15 lira. 15 lira olmaz zaten. 15 lira çok büyüktü o zaman. Parası 2,5 lira, 275 kuruş falan filan. Paketi yani. Ondan sonra hemen verirdi. Ben de parayı verirdim. Hemen kaçardım, fırlardım ve sokakların arasına dalardım ki polisler beni takip edip yakalamasınlar diye. Maltepe'ye gelirdim, bizim o bekarhaneye. Arkadaşlar içki içiyor, kumar oynuyor diğer ikisi. Sabah namazına kalkardım, işte namaza başladık artık. Merdivenlere götürür, Büyük Doğulardan birer tane serdengeçten bırakırdım. İncin yok, uyuyorlar. Okursa okusun, okumazsa okumazsın. Otobüse binerdim, unutup kalkardım güya. Trene binerdim, penceresinden atardım. Vapura binerdim, unuturmuş gibi yapardım. Büyük Doğu ve serden geçtiği böyle şey yapardım. Yayardım o zamanları. Arkadaşlar, tabi bu arada çalışıyorum da. O size verdiğim Kur'an atlası ta o zamanlar. Mesela Osmanlı padişahlarının listesi, Selçuklular listesi, haritaları hazırlamışım. Endülüs Emevi Devleti ile çok meşgul olmuşum. Yani bekar odamın duvarları padişah, halife şamalarıyla dolu. Yemeğimi ben pişiriyorum. Çamaşırımı kendim yıkıyorum. Haftada bir gün gezme hakkım var. Kendi kendime tanımışım. Mesela haftada bir gün gidiyorum Edirne'de yemek yiyip geliyorum.
Hem gitme gelme hem yemek. Nefsime diyorum bak isyan etme. Bak işte bey gibi gezdin. Güzel yemekler yedin. Bir başka gün mesela İzmit'e gidip yemek yiyip geliyordum mesela. Böyle. Diğer günler hep kendim. Şimdi gece <clears throat> 11 olur, 12 olur. Ben sandalyenin üzerinde, portatif sandalye tabii. O da böyle uyudu mu sandalye kayıyor, beni düşürecek. Hiç uyumaya gelmiyor yani. Masa portatif, bekarhane, fakirhane bir yer. Arkadaşlar gece 11, 11.30 olur gelirler. Bana nutuk çekerler. Ya derler, ne biçim adamsın sen ya? İçki yok, karı yok, kumar yok. Ölmüşsün ya zaten. Öl de kurtul derlerdi. Ben bundan çok sevinirdim. Çünkü hadis okuyoruz o zaman. Ömer Nasuhi Bilmen'in 500 hadisi de çıkmış, onu da aldım okuyorum. Ölmeden evvel ölünüz hadisini şerh ederken, yani günahlarda ölünüz, sevaplarda diriliniz. Arkadaşlar da bak ne güzel söylüyor. Yani ben günahlarda ölmüşüm. Bilmem neydi senin gaye ve maksadın, fare gibi kitaplar arasında yaşadın. Ne dans ettin, eğlendin, ne de sevdin kız kadın. Selvi gibi ümitler döndü birer ideye, geçti borun pazarı süreşeğin nideye diye bize nutuk çekerlerdi. Bazıları böyle biraz kitap okumuş olanlar bize böyle anlatırlardı. Tabii ben bunlardan memnun kalıyordum, asla sarsılmıyordum. Ve Üstad haber göndermişti 1954'te, kardeşlerimiz eskimez yazıyı öğrensinler. Münif Çelebi'nin profesördü. Kur'an dili çıkmıştı. Oradan Elif B'den başladım. Kendi kendime Kur'an okumasını öğrendim. Kendi kendime hareketsiz yazı öğrendim. Daha sonraki yıllarda da Osmanlıca çalıştım. Babları, vezinleri öğrendim. Sülasi kelimelerin kökünü bulmayı öğrendim. Ve Risale-i Nur eskimez yazıyla yazmaya başlamıştık.